Allah'ın helal kıldığı ve istifadenize sunduğu şeyleri siz haram yapmayın. Bunu müminler içerisinde bir kesim yapar da diğerlerine mi dayatır? Yoksa insanlar gönüllü olarak kendi kendilerine bazı şeyleri haram mı hale getirirler? Bireysel mi olur, kolektif mi olur, nasıl olursa birileri dini bir çehreden girerek mi bunları harama dönüştürür? Bu konuda tafsilat yok. Doğrudan hitap müminlere Allah'ın helal kıldığı güzel şeyleri haramlaştırmayın şeklinde bir ayet bu. La tuharrimu tayyibati ma ahallallahu lekum. Mantık olarak kusurlu bir tarafı var bunun. Yani bunu yapanlar açısından, insanlar açısından. Şöyle ki Allah Azze ve Celle buyruk sahibi olarak yaratan, var eden, insana nimetler sunan kudret olarak istisnai olmak üzere bazı şeyleri haram kılmış. Bunu biliyoruz. İnsanlardan beklenen, yani normalde beklenen mantık olarak haram kılınanları zorlaması. Mesela Adem'in aleyhissalatü vesselam'la ilgili cennette gidip haram kılınan ağaca yönelmesi gibi yani. Beklenen yasaklananın delinmesi. Ancak insanlar içinde öyle tipler de var ki, yani bu Adem'de zuhur etmiyor ama çocuklarında ortaya çıkmış. Yani diyelim cennette yasak ağacı değil de Allah bunu yasak etmiş, falanca ağacı da kendini o kalkıp yasak ediyor. Harama kalkıp musallat olmak, helale musallat olmak. Halbuki mantık olarak yasaklanmış olanları zorlaması, oradan yani onları helalleştirmeye çabalaması, yani yapacaksa böyle bir cürmü, burada bu cürmü işlemesi daha mantıklı değil ama daha beklenirken insanlardan öyle tipler de var ki Allah'ın aslında helal kıldıklarını kalkıp helalleştirmeye yönelmişler. Peki iki cürüm arasında teorik olarak bir fark yok. Hükmen haram olanı helale dönüştürmek yahut helal olanı harama dönüştürmenin hükmen bir farkı yok. Teorik olarak, cürüm olarak aynı. Ama işin yine bir başka garabet yönü ki haramı helale dönüştürenler olağanüstü suçlu sayılmışken helali harama dönüştürenler masum sayılmış. Yani bu, bu yaklaşım içerisinde olanlar bunu bir duygusal bakış açısıyla bunu masum görüyorlar. Ve hatta takvaya bunu iliştiren, takva ile bunu bir şekilde açıklamaya çalışan yaklaşımlar da var. Daha önce de anlatmıştım. Bir gün bir hoca efendi böyle radyoda duydum. Yani haramdan herkes uzak durabilir dedi. Her kişi. Ama er kişiysen helalden de uzak durabileceksin.
Yani değişik geldi. İşte bu buradaki bu ifadedeki garabet, Adem'in yasaklanmış ağacı da bırakıp başka ağaçları da ona ekleyip onlardan da uzak durması yani. Allah'ım sen bir tek bunu yasakladın ama ben ona bire de on ekledim, onları da kendime haram kılıyorum gibi bir şeye girişmesi. Bu anlamlı bir şey değil. Açıkçası saçma. Fakat cürüm olarak ötekinden de geri kalır bir tarafı yok belli ki. Ayetlerde bunu Allah Azze ve Celle yasaklamış. Yani ben size yasakladığımdan uzak durun da yasaklamadıklarımı yasaklarsınız, yasaklamazsınız. Size kalmış. Yani demiş değil Cenab-ı Hak. Hayır, onlar da mübah olarak kalmalı. Tüketirsin, tüketmezsin, kullanırsın, kullanmazsın. Ama tedavülde olmalı. Tüketiminin üzerine en küçük bir gölge, kullanımının üzerine her neyse o mübah, helal olan şey, kullanımının üzerine en küçük bir çekince düşmemelidir. Sen yapmıyorsun ama yapanı yapana yasaklıyorsan, yiyene yasaklıyorsan, içene yasaklıyorsan, yasaklamasan bile e, bunu ona çok görüyorsan, bir şekilde onu bu hususlarda kınıyorsan yahut kınamaya vardıran cümlelerle onu ısırıyorsan, bunların hepsi yine tahrime bir şekilde kapı aralamak demek olur. Buna hiç kimsenin hakkı olmaz. Allah'ın helal kıldığı bir şeyi yasaklamayın.